Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere menekşelerinize hızlı ve bol bol çiçek açtıracak çok etkili bitki besini tarifim var. Bir de menekşe çiçeğinin toprağı nasıl olmalı, nasıl sulamalıyız, neden çiçek açmaz, çiçek açması için neler yapmalıyız, neden unlu bit olur, bunlarla ilgili de bilgiler vereceğim. Birincisi, menekşe çiçeği nasıl bir toprağı sever? Torf, perlit karışımlı, hafif su geçirgen bir toprağı sever. Eğer elinizde perlit yoksa şöyle strafor köpükleri toprağına karıştırırsanız bu da toprağının nemli tutmasına yardımcı olur. Biraz da şöyle küçük küçük çakıl taşları karıştırırsanız bu da toprağının daha su geçirgen olmasına yardımcı olur. İkincisi, unlu bit neden olur? Unlu bit toprağının kalitesiz olmasından dolayı olur arkadaşlar. Eğer kaliteli bir toprak kullanırsanız unlu bit olmaz. Üçüncüsü, nasıl sulamalıyız? Toprağının fazla kuru kalmasını da istemez, fazla suyu da sevmez. Toprağının sürekli hafif nemli olmasını ister. Su vereceğiniz zaman toprağını mutlaka kontrol edin. Eğer toprağı fazla nemini kaybetmişse, örneğin böyle bir saksı için, böyle küçük bir saksı için 3 çorba kaşığı su yeterlidir. Fazlası toprağını çamurlaştırır. Çünkü fazla suyu sevmez. Sadece toprağının hafif nemli olmasını ister. Dördüncüsü, yaprakları neden sararır ve yumuşar? Bunun nedeni aşırı sıcakta kalmaktan ve aşırı sulamaktan dolayı olur arkadaşlar. Menekşe çiçeği aşırı baskın sıcağı sevmez. Bulunduğu yer ferah, aydınlık bir yer olmalı. Perdenin arkasından süzülen güneş yeterlidir menekşeler için. Eğer bulunduğu yerde yeterli güneş almıyorsa yaprakları bu şekilde dikine doğru büyür. Eğer yeterli güneş alıyorsa bu şekilde yatay bir şekilde, yayvan bir şekilde büyür arkadaşlar. Beşincisi, menekşe çiçeği neden çiçek açmaz? Çiçek açması için neler yapmalıyız? Arkadaşlar size şimdi şöyle örnek vereyim. Eğer böyle bir menekşeniz varsa, saksısı büyükse, menekşe küçükse bu uzun süre çiçek açmayacak. Menekşenin saksısı ne kadar küçük olursa o kadar strese girer ve çiçek açar. Tabi çiçek açması için ara sıra da besin takviyeleri yapmamız lazım. Çiçek açmasını teşvik edecek besinler arkadaşlar. Örneğin böyle Saksıları büyük, menekşeleri küçük menekşeleriniz varsa bunları mesela ufak saksılara dikerseniz strese girer, çiçek açar. Bunlar uzun süre çiçek açmayacak. Kökleri çünkü iyice saksının etrafına yayılması lazım. Biraz daha büyümesi lazım. Ben bunu şimdi böyle bir saksıya diksem hemen çiçek açar. Çiçek açmasını teşvik edecek besinler vermeliyiz. Örneğin azot, fosfor, potasyum gibi besinler. Bunlar çabuk olgunlaşmasına, hızlı büyümesine ve çiçek açmasına teşvik eder arkadaşlar bu besinler. Çiçek açması için yanlış besinler verirseniz, ihtiyacı olmayan besinleri verirseniz bu çiçeğe zarar verir. Çiçek açmaz. Örneğin çiçek açması için yumurta kabuğu verirseniz bu çiçek açtırmaz. Örneğin potasyum, fosfor ağırlıklı gübrelerden verirseniz bunlar hızlı gelişmesine, hızlı büyümesine, çiçek açmasını teşvik eder. Bir de arkadaşlar bu çiçeklere kurumaya, aspirinli su, sarımsak, çay, pirinç suyu gibi bitki besinleri vermeyin arkadaşlar. Tamamen bunlar bu çiçeklere zarar verir. Bir de arkadaşlar şu çiçeğin ismini bilen varsa yorumlarda yazarsa sevinirim. Bu çiçeğin ismini bilmiyorum. Çok güzel çiçekleri oluyor. Şöyle böyle kırmızı, pembe, koyu pembe çiçekleri oluyor. Çok güzel. Yıldız gibi böyle. Ne ismini bilmiyorum. İsmini bilen varsa yazarsa sevinirim yorumlarda. Çok merak ettim. Öğrenmiş olurum arkadaşlar. Menekşe çiçeğinin bakımı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bitki besinimizi yapalım. Şöyle arkadaşlar. Benim burada patates kabuklarım, muz kabuklarım. Ben bunları hiç atmıyorum. Böyle yazın biriktiriyorum. Camın önüne koyuyorum, kurutuyorum bu şekilde. Gübre olarak kullanıyorum çiçeklerime. Gübre olarak bitki besini muz kabukları en faydalı arkadaşlar. Patates kabuğu, muz kabuğu. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Daha önceden toz halinde fırında yakarak tarifini vermiştim. Bu sefer farklı bir yöntemle besin tarifi yapacağız. Şöyle biraz da yanmışlarından alayım. Biraz daha kurularından. Hem de menekşelerime vereyim. Yaptıktan sonra. Besin verirken de arkadaşlar nasıl vereceğimi de göstereceğim. Bu kadar yeterlidir. Fazla bile. Şöyle benim yumurta falan kaynattığım ufak tencerem var. İçerisine bunları dolduruyorum. Şöyle bir avuç muz kabuğu. Daha sonra 1 litre su, oda sıcaklığında dinlenmiş su arkadaşlar.
Daha sonra altını açıyoruz. Bunu yaklaşık 10 dakika kaynatıyoruz. 5-10 dakika kaynatacağım bunu güzelce. Arkadaşlar biliyorsunuz yaş muz kabuklarını böyle bir kavanozun içerisinde yaklaşık bir gün falan bekletiyorlar. Potasyum elde etmek için. Ben daha önceki videolarımda videosunu çekmiştim. Bu şekilde potasyum elde edemezsiniz arkadaşlar. Güneşte kurutup bu şekilde suda kaynatırsanız potasyum elde edersiniz. Bir de yakarak kül haline getirerek potasyum elde edersiniz arkadaşlar. Bu suyun içerisinde yaş muz kabuklarını suyun içerisinde bekletmekle potasyum elde edemezsiniz. Arkadaşlar su kaynadıktan sonra yaklaşık 10 dakika daha kaynatıyoruz. Arkadaşlar bu suyun içerisine şu kadar da kuru fasulye atın. Biliyorsunuz kuru fasulyede azot yüksektir. Azot bitkilerin daha çabuk olgunlaşmasını, büyümesini hızlandırır arkadaşlar. Çiçeklerin zararlara ve hastalıklara karşı da direncini artırır azot. Şimdi kaynamaya başladı. Yaklaşık 10 dakika, 15 dakika daha bu şekilde kaynatıyoruz. Yaklaşık 15 dakika kaynattım arkadaşlar. Şimdi altını kapatıyorum. Şimdi bunu nasıl veriyoruz göstereceğim arkadaşlar. Kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu yaklaşık bir gün bekletiyoruz. Bir gün beklettikten sonra bunu güzelce süzüyoruz. Süzdükten sonra şöyle göstereyim size. Ben şöyle örnek olarak göstereyim arkadaşlar. Bir bardak oda sıcaklığına dinlenmiş suya bu hazırladığımız besinden şöyle bir yaklaşık 2 kaşık, 1,5-2 kaşık arkadaşlar. Fazla değil. Fazla verirseniz köklerini yakarsınız. Bu besinle nasıl veriyoruz? Çiçeğimizi bugün hafif nemlendiriyoruz. Yarın bu besini veriyoruz. Toprak kuruyken çiçeklere besin vermeyin. Eğer toprağı nemli ise besin verebilirsiniz. Eğer toprağı kuruysa toprağını nemlendirin. Ertesi günü besin verin arkadaşlar. Bu şekilde koyu sakın vermeyin arkadaşlar. Köklerini yakarsınız. Bu köklerini yakar. Bu şekilde rengini açın. Rengi bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir bardak suya bir çorba kaşığı, 1,5 kaşığı çorba kaşığı olacak şekilde. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.